Toplu olmayı bilmiyor değiliz. Biz dağınık sevenleriz. Dağınık sevenlere Eti Canga.
Herkesin bir eticin yeme şekli var. Bisküviciler, jöleciler, granülcüler, lokmacılar.
Hı hı. Burada, burada. Aa, Mert de mi geliyor?
Mert mi? Oo, süt burger. Oğlum, muzlusu da çıkmış, gördün mü? Sütle muz koymuşlar, karıştırmışlar. Olmuş muzlu süt burger. Çok da güzel olmuş. Sizin dolapta da var mı? Eti süt burger. Gücünü sütten alan burger.
Karşınızda bütün gizemiyle Mistik. Yeni parfüm Deluxe serisinden eşsiz bir koku. Lüks parfüm kokulu yeni yumuşatıcınız Yumoş Ekstra'dan.
Çocuklar, neyiniz var böyle?
Canımız sıkılıyor.
O zaman oyun arkadaşınızı çağıralım. Ozmo!
Ozmo! Ozmo!
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o.
Oyun arkadaşınız Ozmo'yla macera başlıyor.
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o.
Vay, ateş mumyası süpermiş. Akıllım, su ateşi söndürür.
Oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Bakıyorum Ozmo geldi, can sıkıntınız geçti.
Çocuklar şimdi çok eğleniyor. Çünkü Ozmo kornetlerden farklı güçleri olan çılgın kapaklar çıkıyor.
Oyun arkadaşım o. Hey!
Üç kat kat pamuk gözlü, üç kat familya, pamuk gözlü, üç kat. Her yaprakta pamuk gözleri saklı. Familyanın yaprakları artık üç katlı. Üç kat kat pamuk gözlü, üç kat familya, pamuk gözlü, üç kat. Mantık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Familya Plus'ı deneyenlerin %100'ü memnun.
Hadi hemen deneyin.
Familya'dan Pompomgiller.
Aa, tüh, bebiş kızım, kuru üzümümüz bitmiş.
Bak kuyudu al anneş.
Tabii ya, emici Familya.
Bakın, Familya havlu dolgun yapısıyla çok dayanıklı, çok emici.
Artık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
İşte büyük an geldi, Dalinim yenilendi. Özenli içeriği, doğal kökenli. Bıcı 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 Dalinim yenilendi. Özenli içeriği, doğal kökenli.
%98 doğal kökenli yeni Dalin saflığını doğadan alıyor. Şimdi 3 katlı. Çok dayanıklı. Emer çokça. Yeni Familya.
Yeni Familya kağıt havlu şimdi 3 katlı. Sıradan kağıt havluya göre daha emici ve daha ekonomiktir. Sizi ve bütçenizi yormaz. Üstelik 250 kilokaloriye kadar yağ emer.
Artık Familya diyor, herkes bunu biliyor.